Değerlendirmeler sonucunda yüz yüze eğitimden uzaktan eğitime geçişle ilgili bazı yeni kararlar alınmıştır deniyor Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasında. Buna göre ilkokullarda tüm sınıf düzeylerinde tam zamanlı uzaktan eğitime geçilecektir. Tüm sınıf düzeylerinde. Ortaokulların tüm sınıf düzeylerinde 8. sınıflar hariç, Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu söylemişti, tam zamanlı uzaktan eğitime geçilecek. Ve liselerde de yine 12. sınıflar hariç tüm sınıf düzeylerinde tam zamanlı uzaktan eğitime geçilecek. Yani 8 ve 12. sınıflar yüz yüze eğitime devam edecekler sevgili izleyiciler. Onun dışındaki tüm ilkokul, ortaokul, lise öğrencileri uzaktan eğitime geçecek. Destekleme ve yetiştirme kurslarıyla 8 ve 12. sınıflarla mezunlara yönelik destekleme ve yetiştirme kurslarıyla takviye kurslarına cumartesi ve pazar günleri de dahil, yani sokağa çıkma kısıtlaması var ama bu kurslara devam edilecektir. Bu önemli. Okul öncesi eğitim kurumları yüz yüze eğitime mevcut şekilde yine kabine toplantısında da açıklandığı gibi devam edilecektir. Okullarımızın gerekli hazırlıkları yapabilmesi için yeni kararlar 15 Nisan Perşembe gününden itibaren uygulanmaya başlanacaktır. Diğer tedbirler yarından itibaren biliyorsunuz başlıyor ama eğitimle ilgili kısım 15 Nisan Perşembe gününden itibaren gerekli hazırlıkların yapılması için uygulanmaya başlanacak sevgili izleyiciler. İşte kabine toplantısının ardından bu tedbirlerin eğitim ayağı ile ilgili detaylı açıklamalar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan bu açıklamada netliğe kavuşturulmuş oldu.